Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil hadith. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana ve davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Bizleri yoktan var edip varlığından haberdar eden, bizleri ağaç, taş, hayvan eylemeyip insan olarak yaratan, ümmetler içinden şerefli ümmet olan Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme ümmet olma şerefini bahşeden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Evet, Lokman suresinde Yüce Rabbimizin Lokman Aleyhisselam'ın lisanından oğluna nasihatlerini aktarıyor. Kur'an'da çok nadir olan aktarımlardan birisidir burası. Yüce Rabbimiz Lokman Aleyhisselam'ın oğluna anlatmış olduğu, bildirmiş olduğu nasihatleri ümmet-i Muhammed'in erkekleri olarak bizlere de çocuklarımıza bu nasihatleri aktarmamızı dolayısıyla istemektedir. Rabbimiz وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ اَنِ اشْكُرْ لِلّٰهِ. Biz Lokman'a hikmeti verdik Allah'a şükretsin diye. Lokman Aleyhisselam'ın hayatı hakkında kitaplarda çok detaylı bilgi yok. Fakat İslam alimlerinin görüşü Lokman Aleyhisselam'ın peygamber olmadığı, Allah'ın sevdiği kullarından birisi olduğu ifade edilmektedir. Adına hitaben indirilmiş Lokman suresi bulunmaktadır. Lokman Aleyhisselam'ın özelliğini biz buradan, bu ayet-i kerimeden Rabbimizin kendisine şükretmesi için hikmeti verdiğini bildirmektedir. Şimdi hikmet nedir? İnsanın kendi akli gücü nispetinde eşyanın hakikatini ve mahiyetini bilmesidir. Yani Lokman Aleyhisselam'a bir mesele, bir soru, bir sual, bir hadise geldiği zaman karşısındakinin durumuna göre en güzel, en hikmetli bir şekilde cevap vermesidir. Lokman Aleyhisselam'ın hikmetini anlayabilmek için şöyle bir misal verebiliriz. Kendisi birisinin kölesi, efendisi bir gün Lokman Aleyhisselam'a bir koyun kesmesini ister. Ve koyunun en güzel yerinden, iki yerinden bir parça et getirmesini ister. Lokman Aleyhisselam koyunu keser, dilini ve kalbini getirir. Efendisi şaşırır. Başka yer yok mu diyor en güzel olacak. Sağ bir zaman sonra yine efendisi Lokman Aleyhisselam'a bu sefer koyunun en kötü iki yerinden birer parça et getir. Yine Lokman Aleyhisselam kesilmiş olan hayvanın dilini ve kalbini getirir. Efendisi sorar. En iyi yerlerinden dediğimde dilini ve kalbini getirdin. En kötü yerini dediğimde yine dilini ve kalbini getirdin. Lokman Aleyhisselam işte bu iki şey vardır ya, dil ve kalp iyi olursa en güzel yerler buralardır. Ama bu dil ve kalp kötü olursa en kötü yerler de buralardır. Lokman Aleyhisselam'ın kısa boylu, çirkin ve siyahi olduğu söylenir. Ama Rabbimiz onun gönlündeki güzelliği bildiği için hiçbir insana, çoğu insana nasip olmayacak hikmeti verdiğini bizlere bildirmektedir.
Rabbimiz bir ayet-i kerimede Allah kime hikmeti vermişse fakat utiye hayran ketira. Allah ona çok büyük bir hayır vermiştir. Şimdi Rabbimizin Lokman Aleyhisselam'ın hayatı üzerinden bizlere aktardığı ayetleri işleyelim inşallah. Rabbimiz Lokman Aleyhisselam'a nimetlerine hikmeti vermesinin sebebi olarak kendisine şükretmesini söylüyor. فَاِنَّمَا يَشْكُرُ وَمَنْ يَشْكُرُ فَاِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. Kim şükrederse kendisi için şükreder. Kim de nankörlük ederse kendisine nankörlük etmiştir. Bilin ki Allah gani ve hamiddir. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Allah her şeyden, her şeyin üstündedir ve zengindir ve şükre en layık olan, hamde en layık olan da O'dur. Bundan sonra Lokman Aleyhisselam oğluna nasihatlerine başlıyor. Ve iz kâle Lokman libnihi ve huve ya'iduhu. Lokman oğluna vaaz ederken şöyle dedi. Vaaz kelimesi nasihat etmek. Yani oğluna nasihat ederken şöyle dedi. Ya büneyye, ey oğulcuğum, la tüşrik billah inne şirke le zulmün azim. Allah'a şirk koşma. Allah'a ortak koşma. Şirk çok büyük bir zulümdür. Lokman Aleyhisselam'ın oğluna vermiş olduğu ilk ders iman dersidir. İlk ders tevhid dersidir. Yani bir binanın temeli ne kadar önemliyse, evet, dinin temeli de imana dayanmaktadır. Tevhide dayanmaktadır. Lokman Aleyhisselam oğlunu ilk eğittiği husus tevhid inancıdır, iman konusudur. Ve bundan sonraki ayet-i kerimede Rabbimiz Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatinin arasında başka bir konuya, başka bir noktaya değinmekte. Ve vassaynal insane bivalideyh. Biz insana anne babasını vasiyet ettik, tavsiye ettik. Yani anne babasına iyilikte bulunmasını tavsiye ettik. Sanki bu Lokman Aleyhisselam'ın oğluna nasihatlerin içinde Rabbimiz her şeyin hakkını verdiği için bu noktadan sonra kendisinden sonra en çok hakkının gözetilmesi kimdir? İnsanın annesi ve babasıdır. Yine İsra suresinde وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Allah yalnızca kendisine ibadet edilmesini emretti. Anne babaya da iyi davranılmasını emretmiştir. Yani kendisine ibadetten sonra anne babaya merhametli davranılmasını, iyilikte bulunulmasını emretmiştir. Rabbimiz evet kendisinden sonra kulların üzerinde en büyük hakkı olan kişinin anne ve baba olduğunu bizlere burada vurgulamaktadır. Peki anne mi öndedir, baba mı? Ayetin devamında hamelethu ummuhu vehnen ala vehnin. O anne ki zahmet üstüne zahmetle o çocuğu karnında taşıdı ve fisaluhu fi ameyn, 2 sene o çocuğu da emzirdi. Yani burada annenin hakkı babanın önündedir. Zira Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'a sorduğunda ya Resulallah üzerine en çok görüp gözetmem gereken kişi kimdir denildiğinde anandır, annendir. Peki ondan sonra kimdir ya Resulallah? Yine annendir. Peki ondan sonra kimdir? Yine annendir. Peki ondan sonra kimdir? Babandır. Yani 3 kere anneyi zikrettikten sonra dördüncüde babayı zikrediyor. Peki anne babaya Anne babanın hakkı nereye kadardır? Bunun bir ölçüsü var mıdır? Bunun da bir ölçüsü var. Rabbimiz diyor ki şu konularda annene babana yardımcı ol, fakat şu konularda anne babaya itaat etme. Ve in cahadaka ala en tuşrike bi ma leysa leke bihi ilm. Bilgin olmayan bir şey hususunda bana şirk koşmalarını emrederlerse, şirk koşmanı isterlerse فَلَا تُطِعْهُمَا, onlara itaat etme ama bununla beraber onları da reddetme, kapının dışarısına itme. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Yine örfe göre, örfe uygun bir şekilde annenin, babanın ihtiyaçlarını karşıla. Sümme ileyye mercu'ukum. Sizin dönüşünüz bana olacaktır diyor Yüce Rabbimiz. Kur'an-ı Kerim'de bu çok vurgulanır. Hep dönüşünüz bana olacaktır. Ve ileyyel masir ve ileyhi turcaun. Ona döndürüleceksiniz, bana döndürüleceksiniz, benim huzuruma çıkarılacaksınız İfadeleri Kur'an'da çokça geçmektedir. Ve bundan sonra Yüce Rabbimiz وَاتَّبِعْ سَب۪يلَ مَنْ اَنَابَ اِلَيْهِ. Bana yönelenlerin yoluna tabi ol. Bunlar kimlerdir? Allah'ın nebileridir, peygamberleridir, şehitlerdir, salihlerdir, sıddıklardır. Onların gittiği yoldan gitmeye çalış. Onlara tabi olmaya çalış diyor Yüce Rabbimiz burada. Ve sümme ileyye merci'ukum fe unebbiukum bima kuntum ta'melun. Yaptıklarınızdan haberdar olunacaksınız. Yaptıklarınızı size bildireceğim diyor Yüce Rabbimiz. Evet, Rabbimiz bundan sonra yine Lokman Aleyhisselam oğluna nasihatlerine devam ediyor. Ve diyor ki ikinci oğluna nasihat ettiği husus şudur. Şimdi tevhid, imanı bina ediyor oğluna. Önce Allah'a şirk koşulmamasını, Allah'ın tekliğini vurguladı. İkinci konu olarak da ahirete iman. Ya büneyye, ey oğulcuğum, ve in tekü miskâle habbetin min hardelin. Yaptığın her ne ise, iyilik veya kötülük, hardal tanesi ağırlığınca bile olsa, ama o yaptığın şey de ev fi fetekün fi sahratin, bir kayanın içinde olmuş olsa, yani bir kayanın içinde hiç kimsenin görüp görmeyeceği bir şeyin içinde bulunsa, ev fis semavati veya göklerin üstünde, ev fil ardi veya yerin dibinde, göklerin üstünde veya yerin dibinde de olsa, ye'ti bihallah, Allah onu senin karşına çıkaracaktır. İnnallâhe latifun habir. Allah latiftir. Hiç kimsenin duymayacağı, bilmeyeceği her şeyi bilmektedir. Habirdir, her şeyden de haberdardır. Esma-i Hüsna'sıyla bu ayet-i kerimeyi bitiriyor. Bu. Yine üçüncü nasihati olarak ibadet boyutuna geçiyor. Şimdi imanı temelden Allah'a inancı ve ahiret inancını bina ettikten sonra bu sefer ibadet konusuna giriyor. Ya büneyye, ey oğulcuğum.
Akimis salate, namazı kıl. Çünkü imandan sonraki en büyük husus namazdır. Kişinin evet küfür ile iman arasındaki perdedir namaz. İman ile küfür arasındaki perdedir namaz. Ya büneyye akimis salah, namazını kıl. Ve emur bil ma'rufi, iyiliği emret. Venhe anil münkeri, kötülükten sakındır. Vasbir ala ma asabek, başına ne gelirse de sabret. Ve min zalik inne zalike min azmil umur. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir, hususlardandır. Şimdi Rabbimiz Lokman Aleyhisselam'ın lisanından bizlere evet neyi vurguladı? Birinci olarak iman konusunu, ikinci olarak da ibadet hususunu, şimdi üçüncü olarak da ahlak boyutunu. Yani aslında din, iman, ibadet ve ahlak üçlemesiyle bir bütündür. Birbirinden ayrılmaz. Üçüncü olarak da Lokman Aleyhisselam oğluna toplumsal kurallara riayet konusunun noktasında وَلَا تُسَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ, İnsanlara yanağını dönme, insanlara yanını dönme, insanlara sırt çevirme demek istiyor. Yani insanlara üstten bakma. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا, böbürlenerek de yürüme. Başka bir ayet-i kerimede insanlar içinde böbürlenerek yürüme. Ne boyca dağlara erişebilirsin ne de yerleri delebilirsin diyor. Allah böbürlenenleri, kibirlenenleri sevmez. Çok yerde geçmektedir Allah'ın kimleri ki en başta zikredilen husus büyüklenenleri sevmediğini Yüce Rabbimiz ayet-i kerimelerinde birçok yerde vurgulamaktadır. Vaksit fi meşik, yürüyüşünde mutedil ol. Yürüyüşünde orta bir yürüyüş. Vagdud min savtik, sesini de alçalt. İnne enkeral asvati le savtul hamir, seslerin en çirkini eşeğin sesidir buyurarak, evet insanlar içinde bağırarak, çağırarak konuşmanın edeben, ahlaken uygun olmadığı, bu tarzda bulunan insan, bu tarzda konuşan insanların da sesinin evet alemi manada eşeğin sesi olarak yankılayacağını bizlere bildirmektedir. Rabbim Lokman Aleyhisselam'ın hikmetli lisanını dilimize, gönlümüze nakşetsin. Evlatlarımıza da hikmetle konuşabilmeyi, çevremizi de hikmetle, hikmetli bir şekilde davranışlarda bulunabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim hepimizden razı olsun inşallah.